Çalınmış mı oturak?
Çalmışlar ya.
Ne zaman?
Vallahi ne zaman olduğunu tam olarak bilmiyorum ama kırmış götürmüşler. E burada yaşlı kadınlar oturamıyor, hamileler oturamıyor. Güzel şöyle güzel bir oturak yapsınlar buna. En önemlisi dolmuşları çek, nerede duruyor?
Ne zaman almışlar bunları?
Ne zaman aldıklarını bilmiyorum. Yalnız insanların
Bu on gün oldu. Daha sabit sağlam bir şey yapsınlar buna. Bunlara buraya güzel bir oturak yapsınlar, oturak yapsınlar. Bak dolmuşlar güzel bir oturak yapsınlar. Yaşlı bayanlar.